Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte Build a Boat for Treasure'a devam ediyoruz. Yani kaldığımız yerden devam etmiyoruz. Çünkü bunları nasıl kastım? Ee, onları anlatayım hemen. Şimdi arkadaşlar ben e, hemen nasıl kastığımı anlatayım. Bunun yapılışını da size şimdi göstereceğim. Ama e, ilk bir ne, nasıl çalıştığını göstereyim size. Ben hemen şey yaptım. Bunu daha güçlendireyim. Hatta arkadaşlar size bir şey göstereyim. Şimdi arkadaşlar siz bunu silip buraya şey, şey koyarsanız daha iyi olur ama daha hızlı oluyor aslında. Daha iyi demeyeyim de ama ben koymayacağım. Çünkü yani biraz dünyanın dışına çıkabiliyor. Altına yani ne kadar ağır olursa o kadar hızlı oluyor. Ama ben o kadar ağır yapmıyorum arkadaşlar. Çünkü e, bu arada ben onu sileyim. Çünkü Anchor'ı kapatmam gerekiyordu. Şimdi biraz spoiler veriyorum yapılışıyla alakalı ama şimdi değil. Evet, şimdi buna biniyoruz. Neredeydi bizim şey? Bunu heh, aldık. Buna biniyoruz. Ee, sonra buradan bire basıp şunları siliyoruz altımızdakileri. Şimdi arkadaşlar e, bunu yapmadan önce E S C'ye basıp şu menüyü e, ne deniyor buna? İşte bu e, menüyü açmanız gerekiyordu. Gerekiyordu, ne alaka gerekiyor. Buradan settings'e gelip buradan e, Shift Lock Switch'i on yapmanız gerekiyor. Sizde bu e, bu olacaktır. Yani daha önce açmadıysanız. Ama siz bunu evet, <laughs> ne yaptım ben on yapacaksınız. E, sonra şimdi buradan Launch'a basıp Yes'e basıyorsunuz. Sonra arkadaşlar buradan Shift'e basıyorsunuz ve e, D'ye basıp e, D'ye basıp Space'e aynı anda basıyorsunuz. Böyle uçuyor. Şimdi biraz sona gidelim. Sonra yapılışını da göstereceğim. E, bu arada öndeki tahtayı e, çarpmamanız gerekiyor bir yere. O ne? Adam bir şey yapmış. Öndeki tahtayı kırmamanız gerekiyor. Öndeki tahta kırılırsa her şey şey olur. Ben onu denemek için şey yapmıştım. Arkadaşlar ben onu denemek için e, daha ağır malzemeler, daha kırılmayacak malzemeler denemiştim. Ama e, olmamıştı. Niye diye sorabilirsiniz. E, daha hızlı olmuştu ama böyle onda da kırılmıyordu. Evet, o kırılmıyor da çok hızlı gittiği için ve yerden kalkmadığı için e, kırılıyor. Ne kırılıyor? Allah, kafam karışıyor benim. Hmm, yerden kalkmadığı için olmuyordu yani. seksen bir lira kazandım. İşte böyle böyle para kazanıyordum. Şimdi size nasıl yapıldığını da göstereyim. Şimdi buradan Evet, heh, şu tahtayı alıyoruz. Anchor açık şekilde buraya koyuyoruz. Sonra üstüne tabure koyuyoruz. Sonra buradan yanına tam şuraya, bakın tam buraya bir tane fark etmez çubuk koyuyorsunuz. Sonra buradan bir tane, yani ağır olmayacak. Yani bence ben bunu tavsiye ederim çünkü diğerlerinde daha ağır olduğu için e, ağır olduğu için böyle çok kalkmıyor falan. Yani o kadar sıkıntı olabiliyor. Ya bunu tercih ederim ya bunu tercih ederim ben. Ya bunu e, bir de şurada plastik vardı. Bunu bunu işte. Başka hiçbir şey tercih etmiyorum. Niye diye sorarsanız e, onlar biraz şey oluyor. Şimdi buraya Anchor'ı kapatıp, Anchor'ı nasıl açacağınızı söyleyeyim. Burada artıya tıklayıp e, Anchor'ı kapatıp tikini kapatıp buraya sekiz tane bundan koyuyorsunuz. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Yok, yanlış koydum. Heh. yedi, sekiz. Şimdi ucuna Anchor'ı kapatmadan yine bir tane tahta koyuyoruz. Yani, yani ben tahta koyuyorum ki şey olmasın. Şimdi buraya bir tane jetpack koyuyoruz ucuzundan. Yani normal jetpack de olabilir. Bilmiyorum. Koyuyoruz. Sonra onu alıyoruz. Sonra buradan bunu içimize koyuyoruz bu bloğu. Yine anchor kapalı. Ee, jetpack'te anchor kapalı koyabilirsiniz. Hiçbir şey fark etmiyor jetpack'te. Sonra altımızdaki bunları silin ama jetpack'i silmiyoruz. Ee, jetpack bizim uçmamızı sağlayacak. Şimdi buradan buna basıyoruz. Sonra shift'e basıyoruz ve uçuyoruz. Yani mantık böyle kolay bir şey ama biraz uzun sürüyor. Ben o yüzden zaten bir de denemiştim. Yani hem kırılmasın diye hem de şey olmasın diye denemiştim. Biraz ağır ve şey malzemeyi yapmayı. Mesela şu an kırıldı. Şu an kırıldı arkadaşlar. Hadi şuna binelim. <laughs> Şuna binelim. Bu kimin gemisi bilmiyorum ama bindim. Bundan sonra kadar gidelim ve devam edelim videomuza. Asıl konusu bu videonun gemi yapmaydı aslında. <laughs> Uçtuk. Uçtuk. Uçtuğunda bu arada e, hiçbir şey yapamıyorsunuz. Hiçbir gemide yapamıyorsunuz. Uçtuğunda kontrol etmeyi. Bu bölüm bir tane de görev yapacağız arkadaşlar. Hadi be, reset çekiyorum ben. Heh. Ölelim bakayım. Ay, bakayım. Bakayım ölelim bakayım. Geldik.
Şimdi ne yapıyorduk biz? Heh, ne yapacaktık ya biz? <laughs> Bir dakika, ne yapıyor? Ha, görev yapacaktık ilk arkadaşlar. Hemen şuradan bir tane görev yapalım. Zaten kolay bir görev arkadaşlar. Neredeydi? Rings. Heh, Rings. Start quest diyor. Bunu da aynı gemiyle yapacağım. Şimdi e, saves uçan. Ben uçan diye kaydettim. Siz istediğiniz gibi kaydedebilirsiniz. Önceden yapmıştım hepsini. Loading boat diyor da gelmiyor. Heh, geldi arkadaşlar. Şöyle bunu da koyalım. Koymadım. Koyamıyoruz. Koyamadık. Heh, koyduk. Bunları silelim ve Rings görevini de yapalım. Ya kolay bir görev olacak çünkü yani bununla kolay olacak. Şimdi Rings'ler onun neredeler? Heh, bir tanesi burada. Bunun içinden geçelim de. İlk şuraya gidelim. Heh. Evet arkadaşlar, buradan geçiyoruz. Heh, buradan geçtik. Sonra ikincisi nerede? Asıl soru o. İkincisi nerede? İkinci ring nerede? Heh, şuradan. Ha, nereye gitti? Ringler kayboluyor galiba. Ya da rastgele geliyor. Ya da geçtik, bilmiyorum. Şu taraflarda oluyorlar. Harita daha yüklenmediği için mi yoksa ya? Aşağılarda da yok. Evet. Bu görevi yapamadık. Görev olmadı. Bu görev olmadı. O zaman bu arada hemen ölmek istiyorsanız ya reset çekin ya da ben şöyle yapıyorum. Yani bazen işe yaramıyor ama jetpack'i kırma, kırıyorum ben genelde. Bazen reset atmaya üşeniyorum da. Çünkü bazen reset atak, atmak için oyundan çıkabiliyorum. Yakıt az olunca daha yavaş kırılıyor. Şey, jetpack. Ben de Türkçe gitti vallahi. Ay, kırılsana be. Kırıl. Kırılmıyor jetpack. Jetpack'e bak. Ana jetpack kırılmıyor. Reset çek. Evet, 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 evet.
Geldik. Ay ay ne oluyor? Yani shift lock açık kalmış. Şimdi bu bölümde gemi yapacağız. Ee, kesmeyeceğim. Nasıl bir güzel bir gemi olursa sizi de deneyebilin diye. Anchor'ı kapatalım. Benim aklımda aslında şöyle bir şey var. Ee, mesela şunlardan yer yapmayı düşünüyorum. Çok fazla var. Uçan ev, şu an ev gibi bir şey yapmak istiyorum ben. Uçan ev dedim yanlışlıkla da. Uçan ev yapmak istemiyorum. Şu an ev yapmak istiyorum <laughs> dedim. Biraz uçan ev duymuş olabilirsiniz. Hmm, şimdi buraya üç, dört ve beş ve altı, yedi ve sekiz olsun. İki, ikili kapı yaparız da kapılar şey oluyor mu ya? Yoksa light wrap diye mi? Bir dakika, deneyelim hemen. Ha, R'ye basıp döndürüyoruz. Ha, tamam. Öyle. Tamam. sekiz yapmıştık herhalde. Şimdi burayı da sekiz yapacağız. Böyle kare bir ev olacak. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bir dakika, sekiz olmadı. sekiz. Tamam, şimdi buranın içini doldurmamız lazım. Oranın içini şey buna doldurmasam mı ya? Yok, kıpırdama mı var? Yok, hiçbir yerde kıpırdama yok. Tamam. Burası da bitti. Şöyle böyle zemin biraz zor. Sonra duvarları yapacağız. Niye sekiz yaptım? Normalde altılık olacak bu. Ama işte yani altılık olacak. Çünkü sekizde yaptım. O yüzden niye diye sorarsanız duvarlar gelecek ama sekizde olsun ya. sekizde. Heh, sekizde güzel olur. Şöyle. Şöyle ve şöyle. Tam orta oldu mu burası? Yok, burada iki. Bir dakika, hiç simetrik olmadı burası. Biz burayı yedi mi yaptık acaba? Ha, tamam. Şurayı da sileceğiz. Şurayı da sileceğiz. Aslında burayı silmeyecektik. Heh, şöyle. Ve böyle olacak. Değil mi? Evet, böyle olacak.
Şimdi içini şununla dolduracağım. Bununla dolduralım. Biraz ışık da vermiş oluruz. Şöyle. Ee, şöyle. İki tane kalıyor ortada. Onu da böyle yaptık mı? Bitti. Bu biraz karmaşık oldu. Şimdi ben aslında uçan araba yapacaktım arkadaşlar. Bu kadar malzeme bulmuştum ama yapasım gelmedi. Şimdi evin buraları temellerini attık. Şimdi duvarlarını yapalım. Şey düşünüyorum ya. Ama olmaz. Evin önüne böyle altından bir şey yapacağım. Arkadaşlar şöyle bir çılgınlık yapalım mı? Evi hareket ettirelim mi? Bu kadar dört bin şeyimiz var, bunu harcayalım mı? Bunu yorumlara yazın ve e, evet derseniz ben yani çoğunluğa göre bunlarla jet, şey, jet alacağım. Yani böyle zor zor kasmıştım ama yani siz derseniz yaparım. Niye yapmayayım? Değil mi? <laughs> Evet, yorumlara yazın bunu. Şöyle koyalım. Yani bu kadar şeyi bekleyin, hatta böyle göstereyim. Bu kadar şeyi arkadaşlar ee, buna harcayalım. Yani bunu siz düşünün. Bu kadar şeyi buna harcayalım mı? Bunu siz düşün, düş, döşünün, döşünün ve şey yapın. Yorumlara yazın. Harca derseniz harcarım yani. Böyle sıkıntı yok. Yok. Şöyle, böyle, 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 böyle. Yetmeyecek mi acaba? Şu an bana yetmeyecekmiş gibi geliyor. Bunun üstüne duvar çekeceğim. Böyle ev biraz ışıl ışıl oldu ama. Ya olacak. Hoppa. Aklıma bir şey geldi. Ne alakaysa ama. Şimdi siz de sor soruyorsunuz ne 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 diye. Ne alakaysa ama yani gülmeme <laughs> challenge'ın şeyi aklıma geldi. YouTube'dan kaldırıldı.
Bir, bu kadar yeter galiba. Pencere, pencere öne koyacağım sadece çünkü penceremiz biraz az var. <clears throat> Burada biraz pencere neredeymiş pencere? Hmm, pencere nerede? Evet. Heh, on yedi tane var. Biraz yeter aslında ya. Burada beş tane var değil mi? iki, üç, dört, beş. Ha. altı yapalım bence arkadaşlar bunu. dört, beş ve altı. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. bir, iki, üç, üç, dört ve beş ve altı. dört ve beş ve altı. Biraz mantıksız oldu ama. Evet. Güzel oldu. Şimdi buralara şerit çekeceğim. Yetmeyecekse en öne ve en arkaya farklı yaparım. Ay, aklıma şey geldi. Eskiden dört altın mı? Adam ne yapmış oraya ya? Daha doğrusu ne yapıyor? Daha bitmemiş herhalde. Tadilatta. <laughs> Komikti. Şöyle yapsam mı ya? bir, iki, üç, dört, beş. Ve bura. Üçlü. En ortalar buralar galiba. Evet. Buradan şey yapacağım. Hatta şurayı da açayım. Şey yapmayı düşünüyorum. Ben niye bunu yaptım? Bir dakika. Bunu yapmayalım. Şunu yapalım. Şu yeri yaptığımız şeyle. Ya onunla yapalım ya da bunu. Bence bunu yapalım.
Hı. Şunu yapalım. Daha güzel durur. Şimdi buradan böyle. Tamam. iki, üç ve dört olacak mı? Yok. beş olacaktı. Sonra buradan bir, iki, üç, beş. Oldu. Şimdi şeylerimizi alalım. Ama bu biraz zorlayacak bizi. Bu muydu? Evet. Bu biraz zorlayacak. Niye? Yok, zorlamayacak. Tamam, tamam oldu. E, biraz şey yapacağım böyle öne doğru eğik bir yer. Böyle. Heh, doğru gidiyor. Onu fazla koymayayım da. O yüzden onu fazla koymamak için bunu da böyle yaptım. Peki. Onların evet yüzde yüz buluşacağı bir yer olur. Çünkü biz bunu eşit yaptık. Ama yetmeyecek. Mi? Mi? Yetecek mi? Hayır. Bir dakika. Aa bir dakika. Bir dakika. Altınlar nerede altınlar? Ha bir dakika. Hop. Tamam böyle olsun. Şimdi buranın zeminini yapalım hemen. iki dakika sürer aslında. İyi iki dakika sürmez diyesim geldiğini de bilmiyorum. Şimdi oraya duvar gelecek. Yine de koyayım. Arkadaşlar. Evet siz de sıkıldınız biliyorum. Ee, devamına diğer bölümde devam edelim. Yani kesmek de istemiyorum. Üşeniyorum. <laughs> O yüzden yani burada bitiriyorum videoyu. Ee, kendinize iyi bakın ve kanalımıza abone olmayı, videomuza like atmayı unutmazsanız çok sevinirim arkadaşlar. Ve ben de bir dakika ne oldu? Bug'a girdi. Heh. Bug'a girdi oyun arkadaşlar. Yani çok sevinirim. Şey yaparsınız. Şey deneyeceğim. Hemen. Aa, olmuyormuş.
Bir dahaki şeyde devam ederiz. Şuradan save. Ee, yeni slot mu alalım? Yok. Değişiye. Bir dakika değişiye. Bir dakika. İlk bunu kaydedelim. Kaydedelim. Heh. Başka şey yapıyordum. Voice slot üç yüzmüş. Alalım hemen. Diğer bölüm biraz kasar alırız yorumlara göre. Şunu da ev yapalım. Evet. Heh. Eve kaydedelim hemen. Load dedik. Ay ne load? Save dedik. Yes dedik. Yes dedik. Yani denemek için bir tane de loadlıyor. Atla atla atla. Yükleniyor. Gemi ve doğru kaydedilmiş. Ee, umarım videoyu beğenirsiniz ve kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. yüz kere söylememe gerek yoktu herhalde. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.